Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akdeniz akşamlarını hem çalıp hem söyleyeceğim. Ben bir tane daha sanırsam Akdeniz akşamları ile ilgili video çekmiştim. Tam hatırlamıyorum ama onda sadece çalmıştım. Ama bu sefer hem çalıp hem söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi hadi başlayalım. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Ayarlayayım sesi falan. Ha tamam. Kamerayı ayarlamadım. <clears throat> Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak, <clears throat> coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle Akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Kanalıma halen daha abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hoşça kalın.